İstanbul'un Sultangazi ilçesinde yaşayan 49 yaşındaki Seyfettin Taşçı, 15 yıl önce yüksek ateş şikayetiyle başvurduğu hastanede fil hastalığı teşhisi aldı.
Mağdur bir durumdayım. Bütün yetkililerden yardım istiyorum.
O günden bu yana her geçen gün daha da kötüleşen sağlık durumu onu yalnızca yatağa değil, umutsuzluğa da mahkum etti. Günden güne artan şişlik ve kilo sebebiyle artık yürüyemez hale gelen Taşçı, temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayacak durumda.
15 senedir bu fil hastalığıyla mücadele ediyorum. Herhangi bir sonuç alamadım. Hastaneye gidiyorum, buraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Herhangi bir tedavisi yok dediler bana. Mağdurum. Bütün yetkililerden yardım istiyorum. Artık ihtiyaçlarımı karşılamayacak durumdayım.
Gözyaşlarını tutamayan Vasfiye Taşçı ise eşinin artık ayakkabı bile giyemediğini, kendi başına lavaboya dahi gidemediğini söyledi.
Herkes gibi ben de istiyorum ki hani eşimle dışarıda gezeyim, dolaşayım. Yani bazı çok sıkıntılar var. Yetkililerden yardım istiyorum. Ne olur eşimi tedavi yaptırın. Tek istediğim bu. Eşim böyle bir rahat ayakkabı giysin böyle.